Bugün sizin için sabah köründe video çekiyorum. Gördüğünüz gibi Behemoth Çölü diye bir yer açtım burada. Ayrıca Kaplumbağa Köyü'nün ve o işte buzlu bir yer vardı ya. O buzlu yerinde bütün ayılarını açtım video arkasında. Oyunu bayağı öğrendim, kavradım. Şimdi işte Behemoth Çölü'nün ve Behemoth Çölü'nün bütün ayılarını bulmaya çalışacağız. O zaman geçelim. Bu arada bugün Brawl Stars videosu da gelecek öğlene doğru. Kaçırmayın derim. Tüm paraları toplayacağız çünkü paralı bir ayı varmış. Şöyle. Burada bir araba var. Gördüğünüz gibi şimdi burada bir tane böyle bir yer var. Şimdi burayı yapacağız. Burada böyle bir kule var. Nerede bir kule var. O kuleyi açmamız lazım. Bakın kule da burada. Onun grafikleri çok tatlı. Ama şu ayılar var ya, o ayılar. Çok gıcıklar onlar. Şuraya çıkınca gelemezler. Ben oynadım. Bir baktım ucundan. Yani hiç ayı kurtaramadım. Hep öldüm ama. Yani öldüm de denemez. Yani sinirlenip çıktım ama. Şimdi sizinle birlikte kurtaracağım. Zaten eğer bu videoyu yayınladıysam muhtemelen bu benim ikinci, beşinci deneyimimdir. Yani bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacım var. Bu arada yazın havalar çok sıcak. Siz ne yapıyorsunuz yani? Nasıl bir çözüm buluyorsunuz buna? Lütfen bana açıklar mısınız? Ben yanıyorum da evde.
Arkadaşlar burası aslında bir kandırmaca. Yanlış yerden yürüdüğünüzde düşüyorsunuz sadece. Yoksa düşmüyorsunuz. Yanlış yerler var. Bakın. Ne kadar yol şeyse bile yürüyebiliyorsunuz. Şimdi buradayız. Sonra dışarı çıktık diyor. Şimdi buradan anahtarı bulacağız. Aslında burası oraya benziyor. Kafa karışıklığı yapan bir yer ama biz oradaki tepenin üstündeyiz şu anda. Bir ton ayı var. Bu arada oyun internetsiz çok garip bir şekilde. Bence bu kadar eğlenceli bir oyunun internetsiz olmaması lazım. İkinci ayımızı da bulduk. Tamam. Merdiveni açmam lazım benim. Hiç gerek var mı bilmiyorum ama. Ah, bakın orada bir tane paralı ayı var, görüyorsunuz değil mi? Orada işte bir tane bir şey var. Şuradaki merdiveni açayım bu arada. Bakın oradaki paralı ayı işte paralar topluyorum. Gördüğünüz gibi ama burada da altın bir motor var. Bu öbüründen daha hızlı olduğu için ben bunu kullanacağım. Bu arada bunları bir kanaldan öğrendim. Kanalın şimdilik ismini söylemeyeceğim ama eğer bu video 10 like gelirse sizin de burada bilgileri öğrenmeniz için bu kanalın size ismini söyleyebilirim. Ama 10 like lazım. <coughs> Sesim kötü geliyor olabilir. Birazcık hastayım da.
Artık daha uzun videolar atmaya çalışacağım. Bu video gibi. Yani max 10-15 dakikalık videolar atmaya çalışacağım. Tek gereken benim için sizin desteğiniz. Başka hiçbir şey istemiyorum. Türk ayı. <laughs> Neyse. Bütün ayları bulduk diye bizi boss yerine gönderiyor ama ben ilk önce bütün ayları bulmak istiyorum. Hatta onu da bulalım, neyse. Boşver, onu da bulalım. Orada bir piramit var boss'a gitmek için maalesef. Ben o piramidin yolunu biliyorum, merak etmeyin. Öğrendim de geldim. Çok hızlı olduğu için süremiyorum. Tamam, bence bunu çok rahatlıkla öldürebiliriz. Ben nasıl bir boss bilmiyorum bu arada. Yol gidelim. Burada arkada bir tane harita var. Size haritanın da yerini veririm. Ben haritasız yapacağım. Haritanın yerini de gösteririm ben size. Onu bastım tabi. Yanlış yol. Bu arada doğru yolda mıyız bilmiyorum. Şu anda biraz yol şaşırdım. Doğru yoldamışız. Hemen girelim. Karışık bir yolu var bu arada oranın. Bu arada buranın üstüne çıkıyoruz. Bu ne? Biraz kararlı bir abiye basıyor. Bas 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 bas. Buna bas öldürüyormuşuz. İkisini gördüm. Tamam, boss nasıl saldırıları vardı bilmiyorum ama nasıl öldürülüyor öğrendim. O kadar da şey yapmadım böyle, üşenmedim ona. Bize gelmemesi lazım. Onun bu bölümlerde durması lazım. Şöyle şöyle mesela şöyle. Yaklaşmaması lazım o zaman. Ama yaklaşıyor mecburen. Buraya çekeceğim. Gel gel küçük küçük gel.
Hiç vuramıyorum. Çok zor vurması. Git bakalım. Hep benim yanıma geliyor. Ve şu saldırısı arkadaşlar size her zaman vuruyor neredeyse. Kaçmanızın imkanı yok. Vuramıyorum. Ya öleceğim. Hayır, öldüm. Çok zor ya. Ve gelme ya yanıma, azıcık da durun. Ya hep vuruyor ya. Ya azıcık vurma, azıcık şu saldırını yap. Ya hep ölüyorum ya. Hep böyle oluyor. Bir kez daha vurdum, evet. Tamam. Hadi bir kez daha vurur muyum? Ben şeylerini çağırıp kendisi öldürüyor kendi minyonlarını. Tamam, öldürdük. Bu arada bu oyunun bence en zor boss'udur. Öbür boss'u hiç görmedim ama bence bu oyunun en zor boss'tur yani. Bu çok kolaydı falan diyemem ben bunun için. Abartısız bence oyunun en zor boss'udur. Nereden çıkacağız? Ha tamam, burada çıkış var. <coughs> Ben kumayı tutmamıştım. Ne onlar? Hemen şuna pendek diye bir şey var. Şimdi 4 tane ayı bulduk demiş. Kadar. Para para paracıklar toplayalım. Paracıklar toplayalım.
Bakın şuraya girelim ya. Giremiyoruz. Ama altın taksi bu hep altın çıkacak. Tamamdır. Arkadaşlar ben girdim. <laughs> Neyse. Şimdi bir tane daha ayı var benim duyduğuma göre. Ben yaparım. Bu biraz kötü oldu işte. Tamam. Burada timsahlar var. Ben oyunda şöyle basarak öldürmüşüz. Tamam. Yine kurtar kule. Kule. <laughs> Kule. Bu arada yorumlarda oyunla ilgili gizemler biliyorsanız bana yazın. Ben de onunla ilgili videolar yapabilirim. Deneme videoları falan. Şimdi 5 tane ayı bulduk değil mi biz? 6, 7, 8. 3 tane ayı kaldı bulmadım. 3 tane. Bir tanesi için para lazım. Bir tanesi şurada olması lazım. Bir tanesi orada. Kafes görüyorum. Burada mutlaka burada bir tane ayı vardır. Oo, çok küçükler. Çöl tilkisiymiş bunlar. Fennek değilmiş adları. İşte yapabiliyor muyuz? <laughs> Tamam. Video arkasında da oynayacağım ben ama video arkasında çok oynamamaya dikkat etmek istiyorum ama gene de video arkasında da oynayacağım. Size biraz daha rahat bir deneyim sunmak için. <coughs> Şu labirentin içine girelim şimdi. Burada üste çıkmanın. Tamam, buradan çıkacağız. Tamam, üste çıktık da burası o kadar yüksek değil. Para. Tamam, alırım. Para lazım, para lazım. Bir tek daha. Sonra alırım. İlk önce ayı bulmam lazım. Ayı paradan daha önemli. Anahtar da burada var. Anahtarlar neden burada bilmiyorum. Bazılarının anahtarlar böyle değildi. Ben de böyle bilmiyorum.
Çektim. Tamam, ayım yok. Grumble korkunç bir ayıymış bu. Tamam. Şimdi son bir tane ayı kaldı. O ayı da paralar 10 para toplayacağız. Oo. Ay, ne kadar para lazım ben bilmiyorum. Bir bakayım. <coughs> Eğer olmazsa da videoyu o ayının yerini, o ayı kurtarmadan da bitirebilirim. Ya kurtarırız ya. Video uzun sürer ama kurtarırız. Ya da videoda kurtarmayacağım. Sizi de sıkmak istemiyorum. O zaman herkese bye bye. Bye. Ama herkese bye bye.